Evet canlar. Demin bir internette sıkıntı oldu. Tekrar bağlandık. Evet. Harikasınız. Evet, tekrar bağlandık. Parayla ilgili, bollukla, kıtlıkla ilgili bir seans açıyoruz. Jean Adrienne Arınma Sistemi seansı. Duamızı okuduk, teslimiyetimizi yaptık. Ee, anahtar dosyalarımızla başladık. Evet ve kaldığımız yerden e, devam ediyoruz canlar. Selamlar. E, teslimiyette miyiz? Tekrar soralım. Evet. Bu seansı devam etmeye izinli miyiz? Evet. Anahtar dosyalarda mıyız? Evet. Harika. Hangi dosyadayız? bir, iki beden dosyası. Ve yapıyoruz. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş. ikinin beşi korku. üç kere tık. bir, iki, üç. Harikasınız. Başka anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üçleme dosyası. Evet. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. ikinin yedisi. Takım üyesi cesaretten yoksun. üç kere tık. bir, iki, üç. E, ve başka anahtar dosya var mı? Hayır. Şimdi kıtlık bilinci, para, bolluk, bu konularla ilgili yaşadığımız sıkıntıların kaynağı neymiş? JAAS sistemiyle ona bakıyoruz. Canlar, on yedi tane dosya var ve birinci seviye güçlendirme el kitabına göre ne yaptık? Seansımızı açtık. Arada bir e, internette sıkıntı olduğu için yayını açıp kapattık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kaynak. Sıkıntılarımızın e, sebebi neymiş? Şimdi ona bakacak. Evet. Hangi çeyrek? bir. Hangi madde? bir, iki, üç, dört. Gebelik anında oluşan programlama. Yani anne karnındayken yaşanan, evet, anne karnında yaşanan, çevreden alınan, annenin yaşadığı bir sıkıntı, bir istenilmeme durumu, annenin yaşadığı gerginlik, anne karnında yapılan bir konuşmanın bilinçaltında bir tıkanıklık yaratması sebebiyle parayla ilgili böyle bir sorunumuz varmış. Üç kere tık. Bir, iki, üç.
Ve şimdi yaşanılan travmalarla devam ediyoruz. Hangi olgu dosyasına geçtik? Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi madde? bir, iki. Sevdiklerine bakamama durumu. Ailenin tehlikeye düştüğünü algılama. üç kere tık. bir, iki, üç. Başka olgu var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki. ikinin ikisi. Aileden dışlanmaktan gelen utanç, küskünlük, katılık. Üç kere tık. bir, iki, üç. Başka olgu var mı? Hayır. Ve şimdi bütün bu yaşadıklarımıza ruhumuz nasıl tepki vermiş ona bakıyoruz. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki, üç, dört. ikinin dördü. Travma, bu bütün bu yaşadıklarımız kendimize olan inancımızı yitirmemize sebep olmuş. Üç kere tık. bir, iki, üç. Ve şimdi arınmalara geçiyoruz. İşte arınmalar bu sistemin en önemli yeri canlar. Çünkü seansta çıkan her şey arınmalarda çözülüyor. Başta bizimle ilgili niyet ettiğimiz her şey arınmalarda çözülüyor. Ve şimdi soruyoruz. Hangi çeyrek bir, hangi madde bir, iki, üç? Evet. Şimdi şöyle ellerimizi e, dua eder pozisyonda açalım. Ve şöyle diyelim. Sevgili Allah'ım, her an güvende olduğumu biliyorum. Her an sevildiğimi biliyorum. Bolluk kapılarımı benim için açtığını biliyorum. Yaşadığım her an için, yaşadığım her nefes için, sahip olduğum her şey için sana teşekkür ederim. Mucizelerinle yolumu aç. Kısmet açıklığı, iş açıklığı, bolluk bereket açıklığı göster. Teşekkür ederim. Ve hazır olduğumuzda üç kere tık. bir, iki, üç. Başka arınma var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki, üç. ikinin üçü. Evet. Ve şimdi gözlerimizi kapatalım ve Yaradan'dan alanımıza mor bir enerjinin aktığını hayal edelim. Bu mor enerji bolluk ve bereket enerjisi. Bu mor enerjinin tüm bedenimize, işimize, evimize, hesaplarımıza, cüzdanımıza aktığını hayal edelim.
Bütün alacaklarımızın geldiğini, paralarımızın aktığını, bize doğru paraların geldiğini, hesaplarımızın eurolarla, dolarlarla, altınlarla dolduğunu, hesaplarımızın rahatladığını, sürekli olarak büyüdüğünü, işlerimizin açıldığını hayal ediyoruz. Yaradan'dan bize o hakkımız olan, layık olduğumuza inandığımız, almaya izinli olduğumuz bolluğun bize doğru aktığını ve onu artık rahatlıkla aldığımızı hayal ediyoruz. Yaradan'dan gelen bolluğu almaya izinli olduğumuzu hissediyoruz. Ve teşekkür ediyoruz deyip üç kere vuruyoruz. Bir, iki, üç. Harikasınız. Ve şimdi soruyoruz, başka arınma var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki, üç. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Şimdi canlar, kızgın olduğunuz bir kişiyi karşınıza alın. Özellikle en kırgın olduğunuz, en kızgın olduğunuz kişiyi karşınıza alın. Ve ona şöyle deyin. Sana çok kırıldım. Sana çok kızdım. Ama biliyorum ki sen de elinden gelenin en iyisini yaptın. O anki duygu durumun ve bilgi birikiminle elinden gelenin en iyisini yaptın. Ve ben de o anki duygu durumum ve bilgi birikimimle elimden gelenin en iyisini yaptım. Ve artık seni affetmeye niyet ediyorum. Yüklerimden özgürleşmeye, serbest kalmaya niyet ediyorum. Ve şimdi o kişiyle mideden mideye bu olumsuz duyguları gösteren, aranızdaki kırgınlık ve kızgınlığı gösteren gri bir kordon olduğunu hayal edin. Ve elinize altın bir makas alıp bu kordonu kesin. Ve içinizde kalmış kırgınlık ve kızgınlıkla ilgili başka cümleler varsa onu da söyleyin.
Ve ondan sonra kordonu kesin. Ve şöyle deyin: artık seni affettim. İkimiz de tekamülümüz gereği yaşamamız gerekenleri yaşadık. Derslerimizi aldık. Artık ikimiz de özgürüz. Artık serbestiz. Ben de yüklerimden arındım, sen de yüklerinden arındın. Kendime artık yol açıklığı ve hafiflik diliyorum. Kalp açıklığı diliyorum. Ve seni yoluna gönderiyorum. Ve ben de kendi yolumda rahatlıkla, bollukla, bereketle, neşeyle, huzurla ilerliyorum. Ve üç kere tık. Bir, iki, üç. Harikasınız. Ve soruyorum, başka arınma var mı? Evet. Hangisiymiş? Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet ve hangi çakra? Bakıyorum. Çakramızın açılması. Bir çakramızda blokaj varmış. Soruyorum, kök çakra mı? İkinci çakra, üçüncü çakra. Kalp çakramızda bir sıkışıklık varmış. Ve yine gözlerimizi kapatıyoruz ve Yaradan'dan yemyeşil bir ışığın kalbimize geldiğini hayal ediyoruz. Ve şöyle diyoruz. Kalbimdeki tüm acılar, gözyaşları, üzüntüler, pişmanlıklar şu anda şifalanıyor. Sevgili Allah'ım, <clears throat> şu anda kalbimi şifalandır. O kapalı kalbimi şifalandır. Kendimi tekrar mucizelere açıp güzel bir hayat yaşamama lütfen yardım et. Ve şimdi kalbimizin yavaş yavaş şifalandığını, kalp çakramızın yavaş yavaş şifalandığını hayal ediyoruz. Ve <clears throat> hazır olduğumuzda üç kere tık. bir, iki, üç. Harikasınız. Ve tekrar soruyoruz. Başka arınma var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Şimdi tekrar gözlerimizi kapattık ve Yaradan'dan bu sefer bembeyaz bir ışığın geldiğini, tüm organlarımıza, hücrelerimize, auramıza yağdığını hissediyoruz. Ve şöyle diyoruz: Allah'ım, Bolluk ve bereket yaşamaya, bolluk ve bereket içinde yaşamaya izinliyim. Her istediğimi kolaylıkla almaya izinliyim. Ben değerliyim. Her şeyin en iyisini hak ediyorum. Evimi, arabamı, yazlığımı almaya izinliyim. O istediğim işte çalışmaya, terfi almaya, istediğim maaşta çalışmaya izinliyim. Lütfen bana yardım et. Güvende olduğumu, sevildiğimi hissettir. Alacaklarım gelsin. Parasal olarak rahata ereyim ve olabilecek en yüksek titreşime ulaşıp en güzel, kaliteli hayatı yaşamaya izinli olduğumu hissedeyim. Ve o bembeyaz ışığın geldiğini ve bütün hücrelerimizin, bedenimizin, banka hesaplarımızın, işlerimizin, evimizin parlamaya başladığını, olabilecek en yüksek titreşime gelip bundan sonra artık o kısmet açıklığını, iş açıklığını yaşamayı kendimize layık görelim. Bunun için tüm yollarımız açıldı. Ve üç kere tık. Bir, iki, üç. Başka arınma var mı? Hayır. Çözülüm oldu mu? Evet. İşleme süresi var mı? Hayır. Yani bu akşam bütün bu seansın enerjisi alanımıza inecek. Devam seansı var mı? Hayır. Ev ödevi var mı? Hayır. Kutsama var mı? Evet. Şimdi kendimize bu hediyeyi verdiğimiz için ruhlarımıza hediyeler geliyor. Evet, hangi çeyrek? bir, iki, üç. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş, altı. üçün altısı. Korkusuzluk, içsel gerçeğini açıkça ifade edebilme cesareti hediyesini aldık. üç kere tık. bir, iki, üç. Başka kutsama var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki, üç. Hangi madde? bir. Hafifleme, mizah anlayışı, berraklık, içsel rehberliğe güvenme. Üç kere tık, bu hediyeyi aldık. Başka kutsama var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki. ikinin ikisi. Eş zamanlı akış, iyi talih. Üç kere tık, bu hediyeyi aldık ve soruyorum, başka kutsama var mı? Hayır. Evet ve seansı duayla açmıştık, duayla kapatıyoruz. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Başınızın üstündeki ruh yıldızı çakrasından gelip tepenizden içinize akan Allah'ın sevgisini hissedin. Ve onun tüm bedeninizi şifalandırmasına izin verin.
Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep edin. Ve öyle olsun ve öyledir. Üç kere tık. Bir, iki, üç. Evet canlar, muhteşem bir çalışma oldu. Jean Adrienne hanımefendinin kanallık bilgisiyle aldığı bu e, birinci seviye güçlendirme el kitabına göre JAAS arındırma sistemi gerçekten anda sorunu bulursunuz, arınırsınız, hediyelerinizi toplarsınız, ruhunuzun yaşadığı travmaları öğrenirsiniz. Tam bir spiritüel okul gibidir. Ve siz de uluslararası geçerli uygulayıcılık sertifikanızı almak, kendinize, sevdiklerinize seanslar yapmak istiyorsanız on bir, on iki, on üç, üç akşam Türkiye saatiyle on dokuz otuz yarım arası bu eğitime katılabilir ve bu muhteşem yöntemi öğrenebilirsiniz. Bilgi almak için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz canlar. sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz canlar. Öpüyorum.